Satürn balıkta neye dikkat edelim? En birincil dikkat etmemiz gereken şey hayal ve gerçeği ayıralım. Çünkü Neptün yanında. Benim hayalim Pelin'in üzerinden olmamalı. Pelin benim elimi tutup da beni bir yere çıkartacak. Hani şu an örnek olarak anlatıyorum tabii ki.
Hı hı.
Benim hayalim kendi üzerimden, kendi yapabilitelerimin üzerinden, kendi bu basamakları çıkma cesaretiyle olmalı. Şimdi biz ayak deyip geçiyoruz ama ilk adımı atmak ne zordur değil mi Pelin Hanım? Yeniliğe ilk adım, bitişe ilk adım, evliliğe ilk adım, taşınmaya ilk adım.
Tabii.
Bakın hep adım, her şey adım, ayak. Bu da balık burcunu temsil eder. Dolayısıyla burada adım atmaktan asla korkmasınlar. Yani dediğiniz gibi az önce, evet şu ekonomik şartlarda işimi değiştiremiyorum değil mi? Yani değiştiremiyorum, yapabileceğim bir şey yok. Başka bir şey de gelmiyor elimden.
Hı hı.
Okey. Hemen yanında pıt ufacık bir şey kendine. Ufacık bir şey. Ne bileyim, yemek yapabiliyorsan evde yemek yap. Ne bileyim hani story çek at, insanları mutlu et. Ya da sen de orada tatmini kazan. Bir yerden tatmin olacak alan yakala.